Son kararnameyle Düzce'ye atanan Vali Ali İhsan Su görevine başladı. Valilik girişinde karşılanan Vali Su ardından il müdürleriyle bir araya geldi. Vali Ali İhsan Su burada yaptığı konuşmada bizler hepimiz vatandaşa hizmet için bu makam mevkilere gelmiş insanlarız. Bu anlamda düşündüğümüz zaman hepimizin görevi vatandaşımız için en iyisi neyse onu yapmak. Vatandaşın mutluluğunu sağlamak, refahını sağlamak. Onun yaşam standartlarını yükseltmek. Bu bakımdan kamu hizmetlerinin yerine getirilmesinde benim temel ilkem öncelikle vatandaş odaklı hizmet üretmek. Bunu sevgi temeline oturtarak yerine getirmek ve sonuç odaklı olarak bitirmek. Yaptığımız her hizmetin merkezinde vatandaşımız olacak. Ama bunu sevgi temelinde temellendireceğiz, somut alıcı olarak çalışacağız. Eğer böyle bir çalışma performansı gösterirsek mutlaka vatandaşımız da bizden memnun kalacaktır. Çünkü hesap itibarıyla bizim burada bulunmamızın, bu makam mevkileri işgal etmemizin sebebi malum vatandaşımıza hizmet etmektir. Bütün bunları yaparken en önemli şey vatandaşımıza güler yüzlü davranmak, onun işini en kısa sürede bitirmek. Esas ana düşünce tarzımız işi en kısa zamanda bitirerek sonuç alınmasıdır. Bunu yaparken vatandaşımızı hiçbir zaman tedirgin etmemek, rahatsız etmemek ve onun en güzel şekilde nasıl hizmet alacaksa onu ona sunmak olmalıdır dedi.
Vatandaşımız için en iyisi neyse onu yapmak. Vatandaşın mutluluğunu sağlamak, refahını arttırmak, onun yaşam standartlarını yükseltmek. Bu bakımdan kamu hizmetlerinin yerine getirilmesinde benim temel ilkem öncelikle vatandaş odaklı hizmet üretmek. Bunu sevgi temeline oturtarak yerine getirmek ve sonuç odaklı olarak bitirmek. Yani hizmetin, yaptığımız her hizmetin merkezinde vatandaşımız olacak. Ama bunu sevgi temelinde temellendireceğiz, sevgiyle yaklaşacağız, saygıyla yaklaşacağız ve mutlaka da sonuç alıcı olarak çalışacağız.
Vali Su yaklaşık yüz sene önce yazılmış bir hikayeden örnek vererek Amerikan İç Savaşı'nda başkan tarafından General Garcia'ya bir mektup gönderilmesi gerekiyor. Kim gönderecek diye araştırıyorlar, bir teğmen buluyorlar, ona mektubu veriyorlar. General Garcia'ya iletilmek üzere, fakat Amerika Genelkurmay Başkanlığı o zamanki General Garcia'nın nerede olduğunu bilmiyor tam olarak. Koskoca Amerika'yı düşünün. Teğmen alıyor mektubu götürüyor. on beş gün sonra geliyor, diyor ki buldum. Generalin mektubunu teslim ettim ve emri yerine getirdim. Şimdi bunu kaleme alan yazar şöyle söylüyor. Bu teğmene görev verildiği zaman hiçbir zaman şunları söylemedi. Ya ben nasıl gideceğim? Nerede bunu? Nerede bu adam? Bunu nasıl bulacağım? Nasıl hareket edeceğim?
Bir başka arkadaş gitse falan diye hiçbir mazeret üretmeden diyor ve derhal ve aldığı emri yerine getirdi, sonucu aldı ve işi bitirdi. İşte diyor yazar, her gün her idarecine gönderilecek mektuplar var. Onu götürecek, bu şekilde bitirecek elemanlara ihtiyaç var. O yüzden her idarecimiz, her bir amirimiz, hepimiz hizmeti en süratli şekilde, en etkili şekilde yapmak için gayret edeceğiz. Böyle bir çalışma temposuyla da çok kısa zamanda göreceğiz ki Düzce'miz için çok güzel bir işlem yapılmış olacak. Hepimizin gayesi, hedefi Düzce'yi bulunduğu noktadan çok daha yukarılara taşımaktır. Bu anlamda ben şunu biliyorum ki hepimiz aynı gayret içerisindesiniz, aynı bilinç içerisindesiniz. Bu manada da çok iyi bir çalışma ekibi oluşturacağımızdan eminim. Çünkü gerçekten hem seçilmiş arkadaşlarımız hem atanmış arkadaşlarımız mutlaka bulunduğu mevkiin, makamın, sorumluluğun bilincindedir. Şu anlamda da ümit ediyorum ve inşallah bundan sonra benim riyasetim hep beraber birlik beraberlik içerisinde ortak akılla hareket ederek güzel şeyleri Düzce'mize kazandıracağız diye düşünüyorum dedi.